Şimdilerde Camdaki Kız dizisinde Nalan karakterini canlandıran başarılı oyuncu Burcu Biricik'in, yaklaşık 10 yıl önce Muhteşem Yüzyıl'da oynadığı dönemdeki görüntüsüyle sosyal medyada gündem oldu. Biricik'in estetiksiz hali dikkat çekerken, gözlerindeki değişim dikkatlerden kaçmadı. Doğal güzelliği ve samimiyetiyle gönülleri fetheden Burcu Biricik'in 2011 senesinde rol aldığı Muhteşem Yüzyıl dizisindeki estetiksiz halleri yeniden sosyal medyada konuşulmaya başlandı. Yüzündeki değişiklik gündem oldu. Camdaki Kız dizisinde başrol oynayan Burcu Biricik'in yıllar önceki estetiksiz halleri de dikkat çekti. 2011 senesinde Muhteşem Yüzyıl dizisinde Menekşe rolünü canlandıran oyuncunun daha kilolu olması ve yüzündeki değişiklik dikkat çekti. Küçük botokslarım var. Yaptığı bir açıklamada estetiğe karşı olmadığını söyleyen Burcu Biricik, küçük botokslarım var, estetiğim yok. Şu sıralar göz kapağıma taktım. Ekranda kendimi görünce, anladım. İyi bir doktor arıyorum demişti.